Ya ama tebrik ederim.
Ama 3-0 kazandım.
Ama Brezilya Türkiye dedi ya, o sana da sandım.
Sen yüksek sevmiyor musun? Bak bak ama çok güzel plaj.
Ontem eu vi uma galerinha, um grupo de autistas.
Sen çekiyorsun.
O filho da Fernanda Band.
Çok güzel.
Evet.
Olha pro horizonte.
Ne yapar?
Mesela
É pior.
Mesela pra baixo, mas ela é reta assim.
Só de eu saber que eu tô alto.
Você sabe
É no avião não tem isso, acredita?
oraya bak. Bu Ipanema plajı.
É diferente, mas
Bu Ipanema. Evet.
Yok, orası Botafogo Körfez.
Ne plajı?
Botafogo Körfez içi orası.
Körfez mi?
Copacabana, Ipanema bu arkamızda kalıyor.
Öyle mi?
Bu taraf.
Göl olan yer değil mi?
Efendim?
Göl değil mi?
Göl zannettikleri, göl değil. Nehir zannettikleri, körfez içi. Sol taraf plajlar sağ arkamızda. Copacabana, Ipanema, Leblon değil.
Çarpmadık ya duvara.
Önce Ipanema mı geliyor?
Hayır, Copacabana, Ipanema, Leblon. Ondan sonra arada Sheraton Otel var. Ondan sonra São Conrado başlıyor. 16 kilometrelik bir plaj.
Evet. Ama plajlar çok dalgalı ya.
Dünyanın en büyük plajı buradaki miydi?
Denize
Buradaki miydi?
Hangisi?
En büyük plajı.
Burada.
Burada.
Ha, 32 kilometre.